Ankara'ya geldim. Avustralya kaldım. Kaçam Amerika. Kaçam Amerika oluyor. Geri zekalısı. Ölecek pek arasında kaçam. Yanlış yapıyorsun. Ölecek hasan. Tabii. Ya robotlar haletler robotu kontrol ediyor. Tabii. Özel bir teknolojiyle apartman, şişme apartmanlar görüyorum ileride. Şişme apartmanlar var. Şişme apartmanları görüyoruz tabii. Tabii şişiriyor tabii. Kendini şişiriyorsun. Şişme evler var. Fazla yerde kaplamıyor tabii. Küçük bir çantaya sığıyor tabii. Küçük bir sırt çantasına sığan 4 katlı evler, 4 katlı apartmanlar görüyorum. Bu da çok güzel bir şey. Tabii artık çadıra gerek kalmayacak. 5 katlı evleri, 5 katlı evimiz çantamızda olacak. Tabii. Sırt çantamızda 5 katlı apartmanımız olacak. İçinde asansör de var. Tabii asansörlü tabii. 2 tane asansör de var. Çıkıyor, iniyor. Kaldırıyor ve bizi kaldırıyor. Çok güzel. Bizi kaldıracak tabii. Şişme arabalar, şişme bisikletler, tabii. Şişme Range Rover'lar. Şişme arabalar tabii. Şişme arabalarımız olacak tabii. Bir bavula sıcak tabii. Arabamızı bavulumuza koyacağız tabii. Evimizde bavulumuza koyacağız arabamızı tabii. Bunlar teknoloji tabii. Tabii uçan tabii. Dronlarla tabii. Dronlarla uçacağız tabii. Şu uçan dronlar görüyorum. Dronlarla ileride uçacağız tabii. Hızlı tabii. Paraşütü de var tabii. Tabii. Bilgisayarımızdan drone'u kontrol edeceğiz tabii. Tabii. Yaklaşık 100 metre menzil, 100 kilometre menzil tabii. 100 kilometre menzille bilgisayarda drone'umuzu kontrol edeceğiz tabii. Tabii.
Tabi gezdireceğiz drone'umuzu tabi. 100 kilometre menzile drone'umuzu bilgisayarla kontrol edeceğiz tabi. Bilgisayarla hareket ettireceğiz. Ve çok güzel bir şey tabi. Tarlaları göreceğiz hani evimizden tabi. Tarlaları, arazileri izleyeceğiz tabi dronlarla. Bulutlara çıkacağız. 100 kilometre tabi. Menzilde tabi. Tabi. Hatta 24 saat havada. Tabi 24 saat özel bir pili var bunun. Tabii. Özel pili olacak 24 saat havada. Evde tabletimizden, bilgisayarımızdan drone'u hareket ettireceğiz yani. 100 kilometre kapsama alandan gezeceğiz yani. Gezeceğiz. Bulutlara çıkarız. Bahçeleri gezeriz. Hayvanları izleriz tabii. Tabii öyle gidiyor yani tabii. RC tabii. Dronlarla uçacağız tabii. 3 kaldı.